Merhaba arkadaşlar. Ee, şu yeni görüntüyle ilgili yorumlarınız vardı. Onlara bir cevap vereyim dedim. Bakın e, GoPro ile en son aldığım size o görüntüyü mi dediğim görüntü buradan. Ee, şimdi biraz daha geriden olsa diyen kardeşlerimiz var. Benim yapacağım şey e, siparişini verdim AliExpress'ten. Eğer aparatlarım gelirse buradan fazla değil arkadaşlar. En fazla on beş santim daha geriden çekebilirim yani. Buradan değil, kameranın olduğu yerden değil. Sunroof'a ayağa yapıştıracağım şuraya. Buradan alabilirim görüntüyü. Daha fazla geriden çekme şansımız yok. Bu sefer de kamera burayı gösteriyor. Onu denedim. O hiç olmuyor. Ee, şimdilik burada bir ayak yaptım kendim. Ama o sarsıntıyı alacağım. Bu ince sacdan. Şimdi kalın bir demirden yaptırıp şeyi biraz daha sağlamlayacağım ayağı sarsıntıyı almak için. Ama diğer aparatlar geldiği zaman inşallah daha güzel görüntüler almaya çalışacağız. Bir kardeşimiz ayna direğinden diyor. Ayna direği daha ileride. Görüş açısı daha dar olacaktır. Oradan on santim daha ileride. Ee, birkaç kameradan bahseden kardeşlerimiz var. Arkadaşlar maalesef birkaç kamera dediğimiz zaman maliyet. Ee, nasip olursa biraz daha şeyimizi düzeltirsek ee, GoPro sekiz almayı düşünüyorum yani. Daha kalitelisini. Geçen çektiğim görüntü de burada GoPro ileydi yani. Bazı kardeşlerimiz GoPro'yu taksaydım diyor oraya. GoPro'ydu. Ona rağmen bakın şu saç ince olduğu için sarsıntıdan sallanıyor. O yüzden görüntü çok iyi olmadı. Ama dediğim gibi şimdi oraya kalın bir demirle bir aparat yaptıracağım sanayide. O sarsıntıyı alacağız. Ama bu görüntü sürekli buradan olmayacak. Ee, biraz içeriden biraz dışarıdan karma bir şekilde montajla biraz içeriden izleyeceksiniz, biraz dışarıdan izleyeceksiniz. Yine sohbetlerimize devam edeceğiz. Ee, zaten içeride de şöyle göstereyim. İçeride de buradan çekim yapıyorum arkadaşlar. GoPro'nun durduğu yer. Bakın kapı tarafı. Ee, en iyi görüntü buradan da. Şuradan yapmıştım. Şu civataya bir aparat bağlamıştım. Aslında ki o dışarı aparatı orası için yapmıştım. Ama bu sefer de çok geriden kaldı. Ee, içeri gözükmedi. Ya inanın var ya, her şeyi deniyorum. Eğer şey olursa vakumlu bir aparatım gelecek inşallah. Sağlam vakumlu bir aparat. Onunla içeriden şuradan sunroof'u bağlayıp oradan da kamera şu açıda duracak şekilde şuralarda bir yerde duracak yani. Oradan da inşallah görüntü alacağım. Yani bundan sonra şu aparatlarım bir gelse değişik yerlerden daha zengin görüntüler almaya çalışacağım inşallah. Ama şimdilik imkanlarım buna el veriyor. Ee, nasip olursa GoPro sekiz çıktı galiba en son. Ondan alabilirsem hem de görüntülerimiz de biraz daha kaliteli olacak. Hem de değişik açılardan da videolar izleyeceksiniz inşallah.